Arkadaşlar merhabalar. Metin Sanık ben. BEŞİKTAŞ GEBZE Futbol Okulları birim sorumlusuyum. Daha önce sizlere futbol antrenörlerimiz için yararlı olduğunu düşündüğüm Soccer Sketch ve The Fall Coaching Tool isimli hem antrenman drill çizim programı hem de antrenman drill animasyon programlarının tanıtımını yapmıştım. Bugün de sizlere farklı bir programla karşınıza çıkıyorum. Ee, programımızın adı Sports Dood. Bu programın e, diğer programlara göre artıları ve eksileri var. E, dilerseniz antra, dilerseniz programı anlatırken bunlara değinelim. Demin de söylediğim gibi daha önce anlatmış olduğumuz Soccer Sketch ve The Fall Coaching isimli iki programın anlatım video linklerini bu videonun altında bulunan açıklama kısmına paylaşacağım. Şimdiden iyi seyirler. Programımızı açalım. Programı açtığımızda karşımıza e, branşlara ait e, toplar karşımıza çıkıyor. Bunlar her biri kendi branşlarını temsil ediyor. E, diğer programlara göre farkından bahsetmiştim sizlere. E, ilk farkı şu, e, yapacağımız animasyon çalışmalar istediğimiz branş sahası üzerinde seçilebilecek, çalışma yapılabilecek. Atıyorum futbol sahasını açtığımda karşımıza futbol sahası, basketbol sahasını açtığımızda basketbol, voleybol sahasını açtığımızda voleybol sahası çıkabiliyor. Avantaj diyebileceğim özelliklerden bir tanesi bu. Ee, program daha çok maç formatında çalışmaların on bir on bir çalışmaların yapabileceği şekilde ayarlanmış. Ee, bu kanıya nereden vardığımı düşünecek olursanız e, malzeme seçimi bayağı zayıf. Antrenman formatında hazırlanabilecek videolara çok e, hitap etmiyor. Ama sadece huni ve e, pas çalışmaları yapabileceğiniz e, çalışmaları rahatlıkla hazırlayabileceğiniz güzel bir program. Karşımıza on birerli iki takım e, e, oluşturulmuş şekilde karşımıza çıkıyor. Takımların renklerini buradan değiştirebiliyoruz. Birinci takım siyah, ikinci takım mavi e, veya şöyle yapalım. Birinci takımımız beyaz, ikinci takımımız siyah olsun. Bu menüden takımların renkleri değiştirilebiliyor. Şimdi dilerseniz oyuncu sayı e, menüye değinelim. Menüde bu burada e, ekranı küçültüp büyütebiliyoruz. Ekranı çevirebiliyoruz. E, burada ekrandan uzaklaştırıp yakınlaştırabiliyoruz. En çok kullanacağımız menüye geçelim. E, Dilerseniz oyuncu sayılarını öncelikle nereden seçiyoruz? Sağ taraftan başlayalım. Oyuncuları seçerken her bir takımdan kaç tane oyuncunun seçileceğini e, girebileceğimiz bir bölüm burası. Nereden girmiştik? Tekrar göstereyim. Buraya tıkladığımızda atıyorum her bir takım dörder kişi olsun dediğimizde her bir takımdan dörder kişinin yer alacağı gruplar karşımıza çıkıyor. Eğer antrenman formatında videolar çekecekseniz, animasyon e, görüntüleri çekecekseniz her iki takımın da aynı renkte olması, yani bir takıma ait oyuncuların olduğu hissini vermek için önemli. Atıyorum her iki takımı da siyah yapalım. Şu anda e, bir takıma ait e, sahada toplam sekiz oyuncuyu görüyorsunuz. Şöyle yapalım. E, oyuncu seçimini, oyuncu sayı seçimini nereden yapacağımızı sizlere gösterdik. Bir sonraki aşamada bu oyuncuların dilerseniz isimlerini değiştirebiliriz. Şurada e, A harfini gördüğümüz yere tıkladığımızda daha sonra oyuncuların üzerine tıklayıp istediğimiz rakamı ya da yazıyı girebiliyoruz. Dilerseniz hepsini yapalım. iki tıkladım. üç tıkladık. dört tıkladık. Şu beş. Numaralandırma veya harflendirme antrenmanın işleyişi açısından önemli biliyorsunuz. altı yedi. Sanırım en fazla üç karakter alınabiliyordu. Yani şöyle yapalım. Tabii ki oraya yazılabiliyor fakat neyse çok uğraşmayalım. Burası çok önemli değil. sekiz numarayı da yaptık. Şimdi sahada sekiz tane oyuncumuz var. Daha önce programlarda e, yapmış olduğum gibi amacım bu videoyu çekerken sadece programın nasıl çalıştığını, nasıl antrenmanlar e, ve animasyonlar hazırlandığını gösterme amacıyla çekmiş olduğum bir video. Yapacağımız çalışma herhangi bir antrenman amacı gütmeyecek. Bunu baştan söylemekte fayda var. Yine program mantığı diğer animasyon programlarında olduğu gibi <coughs> oyuncuların yapacağı hareketlerin, yapacağımız antrenmanın önceden iyi kurgulanmasıyla alakalı e, önem taşıyor. Buradan yine e, huni sayısını huni sayısını Şöyle yapalım. sekiz yapalım. sekiz yaptığımız zaman bir, iki, üç ve dört, şöyle beş, altı, yedi ve sekiz. Basit çalışmalar yapalım sizlerle. bir numaralı oyuncu iki numaralı oyuncuyla, üç numaralı oyuncu dört numaralı oyuncuyla, beş numaralı oyuncu altı numaralı oyuncuyla, yedi numaralı oyuncu da sekiz numaralı oyuncuyla pas yapacak olsun. Bu arada e, <clears throat> malzemelerin ve oyuncuların boyutlarını burada görmüş olduğunuz player size bölümüyle küçültüp büyütebiliyoruz. Atıyorum iki numarayı seçtiğimde iki numara büyüklüğünde, üç, şöyle ekranın daha iyi gözükmesi için sanırım beş yapacağız. beş numara iyi. Şimdi antrenmanın daha önceden kurgulanması önemli. Ee, niye? Bunu daha önceki animasyon programımızda da sizlere söylemiştim. Ee, yapacağımız sıralama çok önemli. Çünkü her bir aşamada kayıt yapmamız gerekiyor. Video formatına da alıyor e, bu program. Hata yapılmaması adına iyi kurgulanmak önemli. E, antrenmanımızın herhangi bir amacı olmayacağını söylemiştim. E, çalışmamız şu. Sadece oyuncuların nasıl hareket ettiğini, e, aşama aşama nasıl kaydedildiğini sizlere göstereceğim. Tabii ki paslaşabilmeleri için top seçimi yapılması gerekiyor. Her bir e, oyuncuya değil, bir tarafa e, toplar verelim. Sol tarafta bulunan oyuncularda toplar var. Şu menüde bakın şurada artı ve eksi bölümler var. Bizlere e, yapacağımız her çalışmanın her bölümünü tek tek kaydetmemiz gereken alan burası. Atıyorum şu anda birinci pozisyonda, antrenmanın başlangıç pozisyonunda e, toplar sol tarafta bulunan oyuncularda, ikinci aşamasında öncelikle birinci aşamasını artıya tıklayarak kaydediyoruz. İkinci aşamasında toplar nerede? Karşı taraftaki oyuncularda. Bunu da tekrar kaydediyoruz. Üçüncü aşamada toplar karşıda.
Bunu da tekrar kaydediyoruz. Tekrardan topları karşıya atsın. Birazdan hareketi değişeceğiz. Oyuncuları da hareketlendirelim. Bunu da yaptık. Tekrardan pasımızı verdik. Başlangıç noktasına geldik. Oyuncular karşılıklı ikişer defa paslaşmış oldular. Bakın bunu şu ana kadar e, yapmış olduğumuz çalışmayı şuradaki play tuşuyla izleyebiliriz. bir, iki, üç ve dört. E, animasyonun hızını şurada bulunan saat simgesinden arttırabilir ya da azaltabiliriz. Şöyle yapalım. Şu anda bulunan e, hızın bir buçuk katı yavaşlatalım. Şimdi daha yavaş gördüğünüz gibi, hatta şöyle daha belirgin olsun. İki buçuk katına çıkardığımızda toplar daha yavaş bir şekilde gidip geliyor. Hızımızı ortalama iki yapalım. Yani bir buçuk iyi, bir buçuk yapalım. Şimdi ee, şu ana kadar neler yapmışlardı? bir, üç, beş ve yedi numaralı oyuncular karşılarına bulunan iki, dört, altı ve sekiz numaralı oyuncularla e, ikişer pas yaptılar ve toplar tekrardan başlangıç pozisyonuna geldi. Şimdi top sürmede e, oyuncular da e, mantık olarak toplar gibi hareket haline gidecek. E, bunu ne yapalım? Orta sahaya kadar gelsin. Oyuncu da aynı güzergahı takip ediyor. Topun arkasından onlar da geliyor. Bu birinci aşama olduğu için, herhangi bir aşama olduğu için tekrardan kayıt yaptık. Bu aşamaya geldikten sonra pası verirken oyuncular pası verdikten sonra tekrardan geri geri kendi bulunduğu bölgeye, bölgelere koşsunlar. Yine burada bir aşama yaptık. Yine kaydediyoruz. Aynı hareketi bu sefer sağ taraftaki oyuncular yapsın. Yine orta saha çizgisine kadar gelsin. Bu bir aşamaydı. Pası verdik. Geriye döndük. Pası verdik. Geriye döndük. Pası verdik. Ve geriye döndük. Son oyuncumuzu da yaptıktan sonra daha farklı bir harekete geçebiliriz. Yine bu aşamada ne yaptık?
Kaydımızı yaptık. Şu ana kadar e, yapılan çalışmalara bir bakalım. Oyuncular öncelikle karşılıklı paslaşıyorlardı. Paslaşma bittikten sonra oyuncular orta sahaya kadar gelip pası verip geri dönüyorlar. Orta sahaya kadar gelip pası verip geri dönüyorlar. Ee, daha önce anlatmış olduğum e, animasyon programındaki gibi e, kurgulanmanın iyi yapılıp sırasıyla e, kaydedileceği her bir fotoğrafın video haline getirilmesi gibi bir şey olarak yorumlayabiliriz bu programı. E, tabii avantajları ve dezavantajlarından bahsetmiştim diğer programlara göre. Ee, başında söylediğim gibi malzeme açısından e, kısıtlı bir program bu. Yani huni, hunilerin dışında herhangi bir malzeme yok. Ee, diğer programlarda yer merdiveni, engeller, bayraklar, kale gibi seçimler yapılabiliyordu. Yalnız burada sadece huni karşımıza çıkıyor. O yüzden dediğim gibi sadece maç formatında çalışmaların yapılabileceği bir program bu. Avantajlarından biri burada çizimlerin, yapılan hareketlerin çizimlerini veya bölgelerini belirleyen birçok geometrik şekilleri çizebildiğimiz imleçler karşımıza çıkıyor. Burada pas yönünü gösterebilecek şöyle ok da ekleyebiliyoruz. Pas yönünü gösterebilecek işaretler yapılabiliyor. Şöyle yapalım bir bakalım. Bu işaretleri başlangıcında veya sonunda koymamızın hiçbir farkı yok. <clears throat> Dilerseniz koymuş olduğumuz işaretleri şu an kaldıralım. Bunu da nereden seçiyorduk? Sağ üst köşede bulunan butona tıkladığımızda bakın burada bölgelere göre kareler, daireler, üçgen çizilebiliyor. Antrenmanlar sırasında bu tip bölgelendirmeler önemli biliyorsunuz. E, dilerseniz bunları da kullanabiliriz. E, şu geri tuşundan kullanmış olduğumuz çizimleri geri alabiliyoruz. Tekrardan buradan çıkalım.
Şimdi menüleri dolaştığımızda e, buradan huni, buradan malzeme, buradan da e, hakem seçimi çok gerekli olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Bu oyuncuyu kaldırırken de direkt oyuncu üzerinden sağa tıklayıp kaldırma yok. Tekrardan hakemi seçip hakem sayısını sıfır yaptığımızda e, kayboluyor. E, menüde anlatmam gereken en önemli kısımlardan biri de yapacağımız çalışmanın dilerseniz e, M P E G formatında video halinde de kaydedebiliyor. E, onu da gösterelim. Şu ana kadar yapmış olduğumuz çalışma e, tekrardan izleyelim. Şu anda animasyon programının kullanabileceği formatta kayıt yaptığımız bir çalışma karşımıza çıkıyor. Sağ tarafta menüde bulunan video kısmını tıkladığımda video şeklinde kaydetmeye başlıyor çalışmamızı. Bu biraz zaman alıyor. Ee, dilerseniz e, bu aşamada ben size e, programın avantajlarını ve dezavantajlarından tekrardan bahsedeyim. E, görmüş olduğunuz gibi e, sadece futbola değil diğer bütün branşlara da hitap edebilen e, oyun alanının dilerseniz futbol, dilerseniz basketbol, dilerseniz tenis ve dilerseniz başka branşlara ait e, seçilebileceği, yine aynı mantıkla çalışmaların hazırlanabileceği bir program olarak karşımıza çıkıyor. Avantajlarından biri buydu. E, bir diğer avantajı da hazır yapmışken e, değinelim. Şu anda mesela video formatında, M P E G formatında bir kayıt alıyor. Bunu da e, sosyal ortamlarda paylaşabileceğiniz e, videoları da hazırlayabilirsiniz. E, avantajlarından <clears throat> biri de e, birazdan videolama bittikten sonra, video kaydı bittikten sonra sizlere göstereceğim e, dosyalama biçimi. Bunu biraz açayım dilerseniz. Çalışmayı yaptıktan sonra e, yapacağımız çalışma formatını ya da e, video formatını dosyalayabiliyoruz. Direkt şu üst köşede bulunan e, Kayıt şekline göre, e, dosyamıza göre bunları tekrardan e, artık bunları isimlendirerek yaptığımız çalışma pas çalışması olabilir, şu çalışması olabilir. Atıyorum ben bunu pas, e, pas çalışması bir şeklinde kaydettiğimde e, buna, buna benzer belki yüzlerce pas çalışması yaptığımda e, pas çalışması biri tıklayıp direkt karşıma e, yüzlerce pas çalışması arasından e, şu an hazırlamış olduğumuz animasyon veya video karşımıza gelebiliyor. E, az kaldı. Şimdi birazdan onu da gösterelim. Video formatında hazırlaması e, bana göre bayağı bir avantaj. E, tabii biraz zaman alıyor. E, o da çok önemli değil açıkçası. Aynı zamanda e, bu programın e, evet videomuzu nereye kaydedeceğimizi seçtik. Demin sizlere kayıt biçiminin e, nasıl olacağını e, menüden birazdan göstereceğimi söylemiştim. Şimdi sağ üst köşede bulunan e, bölümde save kısmını tıkladığımda e, oyun, yani animasyon, hazırlık ve fotoğraf olarak üç farklı şekilde kaydedebileceğimiz bize seçenekler veriyor. E, şurası formasyon dediğim olay şu. Bunu anim, play şeklinde kaydedersek animasyon şeklinde açabiliyoruz. Herhangi bir düzenleme yapamıyoruz. Formasyon şeklinde kaydedersek sonradan eklemeler ve düzeltmeler yapabiliyoruz. Zaten imaj şeklinde kaydettiğimizde e, karşımıza sadece fotoğraf olarak şu anki görüntüyü kaydedecek. O da çok önemli e, değil. En azından e, antrenmanın ilk bölümünden bir fotoğraf e, alıp belki de antrenmanı hatırlamamıza e, yararı dokunacak bir bölüm. Şöyle yapalım. E, yine göstereyim. Şuradan sağ üst köşeden save'i tıkladığımızda play formatında seçtiğimizde oyunumuzun adı neydi? E, çalışmamızın adı pas çalış çalışması bir diye kaydettiğimizde karşımıza bu çalışma geliyor. Şimdi bu çalışmaya nereden bakacağız? Dilerseniz programdan tamamen çıkalım.
Pas çalışması dediğimde direkt karşıma geliyor. Ee, yüzde yüz emin olmamakla birlikte programı açıp kapattıktan sonra da bunu bu şekilde çağırabileceğimizi düşünüyorum. Seçtik. Play dediğimiz, evet. Programı yine açtık. Ee, daha önce hazırlamış olduğumuz, farz edelim ki yüzlerce çalışmalar arasından pas çalışması biri seçtiğimde e, direkt o çalışmanın animasyon olarak hazırlanmış şekli karşıma geliyor. Gerçekten antrenmanlarımızı e, hazırlayarak dosyalayabileceğimiz, bir noktadan ulaşabileceğimiz çok güzel bir program. E, teşekkür ederim. E, sizlere bu programı anlatmaya çalıştım. Diğer programlara göre e, eksi ve artılarını konuştuk. Ücretsiz olması, aynı zamanda e, hem Windows hem Android e, uygulamalarının olması e, ulaşım açısından <clears throat> gayet <clears throat> kolay ve kullanışlı bir program. <clears throat> Anlatmadığımız herhangi bir şey yok. Ben teşekkür ederim. Bir dahaki son, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.